Mersin Toyota Plaza Boranlar'dan herkese merhaba. Bu videomuzda sizlerden gelen yoğun talep üzerine Corolla benzinli modelimizin başlangıç donanımı olan Vision Multidrive S modelimizi inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce bizleri sosyal medya adreslerimizden takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Aracımız 1.5 benzinli motor ve 10 ileri tam otomatik şanzımana sahiptir. 123 beygir ve 153 Nm tork güç üretmektedir. Yakıt tüketimi ise şehir içi 100 kilometrede ortalama 6.7-7.1, şehir dışı 4.6-5, birleşikte ise 5.4-5.8 litre aralığındadır. Corolla'nın başlangıç paketi olan Vision donanım paketi alışılagelmiş başlangıç paketlerinden farklı. Çünkü birazdan anlatacağımız özellikler Corolla'nın başlangıç paketinde standart sunulmaktadır. Aracımızın özelliklerine bakacak olursak, gündüz yanan led farlar, otomatik yanan farlar, 15 inç jant kapakları, krom cam çerçevesi, hız sabitleme sistemi, Bluetooth kablosuz cep telefon bağlantısı, manuel klima, USB girişi, elektronik park freni, Type-C güç çıkışı, arka klima havalandırması ve 7 adet hava yastığı standart sunulmaktadır. Corolla'nın arka oturumuna baktığımızda ön koltuk bana göre ayarlı, 1.82 boya sahibim. Diz ve baş mesafesi bu şekilde. Ayrıca iki bardaklıklı arka kol dayama da bulunuyor. Bagaj hacmine bakacak olursak 471 litre geniş bir bagaj alanına sahip. Lastik tamir kitiyle gelmektedir. Ayrıca bagaj havuzu da standart sunulmaktadır. Corolla Vision donanım paketinde ek olarak satın alabileceğiniz aksesuarlara bakacak olursak sis far kiti, dörtlü arka ya da tercihen ön ve arka sekizli park sensörü, 15 inç alaşımlı jantlar, Android sisteme sahip multimedya ekranı ve geri görüş kamerası, LED ampul kiti, Toyota Protect gövde koruyucu ve kablosuz şarj ünitesi tercih edebileceğiniz başlıca aksesuarlar arasında yer almaktadır. Bunlara ek olarak Türkiye'de bir ilk olan yeni Garanti On sistemimizle Toyota'nızın garantisini 10 yıla kadar ücretsiz bir şekilde uzatabilirsiniz. Kaçıncı sahibi olursanız olun 10 yaşın altında koşulları sağlayan Toyota'nızın her periyodik bakımında bir yıl daha ücretsiz garanti hakkı kazanabilirsiniz. Sizler de Toyota modellerimiz hakkında detaylı bilgi almak isterseniz Mersin Toyota Plaza Boranlar bayimizi ziyaret edebilir, WhatsApp hattımız üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni videolar için bizleri sosyal medya adreslerimizden takipte kalmayı unutmayın. Güncel fiyat listemizin ve WhatsApp hattımızın linkini YouTube videomuzun açıklama kısmında sizlerle paylaşıyoruz. Toyota Plaza Boranlar olarak sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.